Allah'ın ipine sımsıkı sarılın, dağılıp ayrılmayın. Müslümanlar birlik olmalı, beraber olmalı. Allah'ın selameti üzerinize olsun.
Pınarbaşı'nın transferi Erbakan'ın ifadesine göre Adnan Hoca'nın gerçeği görmesinin bir sonucuydu.
Adnan Hoca bütün partilerin içerisinde ülkemizin kurtuluşunun Refah Partisi'nde olduğunu bilen bir kimsedir.
Şu kitabı size göstermek istiyorum.
Ben yardım edeyim size.
Bu kitap Siyonizmin felsefesi. Siyonizmin inancı, amentüsü. Siyonizm 5760 sene önce Mısır'da Kabala adlı bir zatın yazdığı kitaptaki temel esasları benimseyen bir görüş tarzıdır. Yahudilik ayrı şeydir. Yahudilik Musa Aleyhisselam'a gönderilen din hak dindir. O ayrı bir konudur. Fakat Siyonizm diye bir inanış var. Bu inanış Kabala adlı adamın yazdığı kitaba dayanır.
Son yüzyıllarda gelmiş en mükemmel mücahittir. En mükemmel Müslümanlardandır. Bediüzzaman Said Nursi gibi, Necip Fazıl Kısakürek gibi İslam'a çok büyük hizmeti olmuş, gerçekten iman eden, halis, muvahhid, muttaki, afif, naif, mükemmel bir Müslümandı. Veli tinetliydi. Ehli tarikti, Nakşibendidir. Beş vakit namazında mümin vasıflarına tam sahip, Allah'ın nimet olarak gönderdiği mübarek bir şahsiyetti. Allah gani gani rahmet etsin.